Sürpriz.
Anne, babamla Yağız'ın görüşmemesi lazım. Babam Yağız'a hiçbir şey anlatmamalı.
Anlatsa ne olacak? Şu saatten sonra anlatsın zaten. Baban yaptı yapacağını. Gitti Koray'ı öldürdü. Yağız bilse ne olacak artık?
Anne, Yağız kararını verdi. Melek'le olmayı seçti. O benden vazgeçti. Evleniyorlar Melek'le. Ben benimle ilgili hiçbir şey bilmesini istemiyorum. Benimle ilgili hiçbir şeye karışmasını istemiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Nereye arıyorsun?
Karakola. Yağız'ın babamla görüşmesini engellemem lazım.
İnanın bana, buraya ben sorun çıkartmaya gelmedim. Konuşup anlaşmak istiyorum. Ben karımı seviyorum.
Yeter! Yeter! Senden nefret ediyorum, anladın mı? Senden iğreniyorum! Tiksiniyorum senden. Defol git evimizden, defol! Madem ki geberip gitmedin, o zaman benim seninle yapacağım hiçbir anlaşma yok. Hemen polise gidip yaşadığını görecekler. Babamı oradan çıkaracaksın!
Vallahi mı? O iş öyle kolay değil Eylül Hanım. Babam beni vurdu. Öldürmeye çalıştı. Silahın üzerinde parmak izleri. Gidip bir de itiraf etmiş. Öyle kolay çıkamaz ya. Ben size söyleyeyim. 5 sene 6 sene yatar. Yatmasına yatar da yaşlı başlı adam, hasta adam. Cezaevine dayanabilirmiş de orası biraz meçhul. Çat diye bir telefon gelir ha. Buyurun cenaze sahibi gelsin, ne yapacaksınız?
Allah senin belanı versin.
Bir dakika Nurhan anne. Bir dur. Ben buraya anlaşmaya geldim. Bakın ben bu durumu uzatmak istemiyorum. Eğer anlaşırsak Yaşar babayı 6 aya görürsünüz.
Sen şeytansın be. Şeytansın sen. Püh senin cibilliyetine.
Ama çok ayıp oluyor sevgili kaynanacığım. Siz ana kız olaylara çok ters açıdan bakıyorsunuz. Ben buraya bazı şeyleri düzeltmeye geldim. Yuvamı kurtarmak istiyorum. Eğer dediklerimi yaparsanız sözüm söz. İlk duruşmada Yaşar babayı çıkartırım.
Sus. Sus, iyiliğimizi düşünüyormuş gibi davranma. Ne istiyorsun? Ha? Söyle yine ne istiyorsun?
İsteklerim çok basit. Boşanma davanı geri çekeceksin. Baban hapisten çıkana kadar benim evimde kalacaksın. Kocanın yanında. Karım gibi davranacaksın.
Sen kafayı mı yedin be? Eylül senin gibi bir aşağılığın evinde mi kalacak?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ha, eğer yok diyorsanız şimdi gidiyorum Yaşar babadan şikayetçi olmaya. Bakın. Şöyle göstereyim. Elimde kapı gibi rapor var. Kurşun 2 santim daha aşağı gelseymiş sakat kalacakmışım. Belki de orada kan kaybından ölecektim. Yani bu isteklerim az bile. Anlaşma basit. Eylül tekrar yanıma dönecek. Evimde kalacak. Söz veriyorum sana elimi sürmeyeceğim. Kaybettiğim itibarımı geri kazanmam lazım. Konu komşuya rezil rüsva olduk. Ne erkekliğimiz kaldı ne adamlığımız.
Sen adam mısın be? Adam mısın sen? Pislik.
Ya neyse ne. Allah Allah. Ayrıca o sizin görüşünüz. Eğer Eylül yanıma dönerse kaybettiğim itibarımı geri kazanabilirim. Bu alnıma sürülen lekeyi silebilirim. Ne diyorsun Eylül? Ha? Bak söz veriyorum ha. Sana elimi sürmeyeceğim. Sadece baban hapisten çıkana kadar yanımda karım olarak kalacaksın. Yani bu bu kadar da zor bir teklif değil. Gayet mantıklı bir teklif bence.
Şuna bak şuna. Bir de kapımıza geliyorsun. Bize şart falan koşuyorsun öyle mi? Eylül. Kızım. Olmaz de kabul etmiyorum de çeksin gitsin bu. Delireceğim şimdi ha. Ben göndermem seni bunun evine mevine.
Eylül'üm. Babanı düşün Eylül'üm. Mapusluk çok zordur. Hele o yaştaki adam için abo.
Kızım. Kızım neyi düşünüyorsun sen? Biz buluruz babanı çıkarmanın bir yolunu.
Tamam.
Ne? Kızım sen tamam mı dedin? Kızım kendine gel. Neyin tamam? Ben izin vermiyorum. Çıksın gitsin bu. Çıksın gitsin evden.
Anne karışma.
Bana bak. Ne istiyorsan tamam. Şartların hepsini kabul ediyorum. Ama sen de babamı oradan çıkaracaksın.
Heh şöyle. Akıllı karım benim. Mantıklı karım benim. Güzel. Söz. Vallahi billahi. Yaşar babaya kavuşacaksınız. İyi hadi o zaman. Hazırlan, ben kapıda bekliyorum hadi.
Bana bu sefer anlatacaksın. Her şeyi konuşacaksın Eylül.
Gel bakalım gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Eylül, kurban olayım gitme kızım. Gitme. Ben vermem seni bu adama Eylül, vermem.
Annem. Siz beni merak etmeyin. Siz iyi olun, bana yeter.
Yavrum, büyük sözü dinle kızım.
Annem, hoşça kal.
Yavrum, anlamıyor musun sen? Sen bu adama mecbur değilsin.
Eylül. Babanı düşün. Eğer ilk mahkemede çıkmasını istiyorsan mecbursun. Gel hadi.
Eylül'üm, kızım gitme.
Selametle kaynanacığım. Aa! Canımı yakıyorsun yalnız. Eylül.